Kahvaltıya 5 dakikada hazırlayabileceğiniz güzel bir tarifle geldim. Uygun bir kaseye 1 yumurta, 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, dilerseniz de ayçiçek yağını kullanabilirsiniz. Pürüz olana kadar karıştıralım. İyi bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine 1,5 su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz, 1 paket de kabartma tozunu ilave edelim ve özleşene kadar karıştıralım. İyi bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine 4 yemek kaşığı lor peyniri, yarım demet de maydanozu ilave edelim ve özleşene kadar karıştıralım. Özleşene kadar karıştırdıktan sonra uygun bir tavaya birazcık zeytinyağını gezdirelim ve ardından boşluk kalmayacak şekilde fırça yardımıyla sürelim. Hazırlamış olduğumuz harcı ilave edelim ve spatula yardımıyla üzerini düzeltelim. Üzerini düzelttikten sonra kapağını kapatalım ve kısık ateşte altı kızarana kadar pişirelim. Altı kızardıktan sonra çevireceğimiz servis tabağını yağlayalım ve ardından ters çevirelim. Ve birazcık tekrardan tavaya zeytinyağını gezdirelim ve diğer tarafında aynı şekilde kızarmasını sağlayalım. Her iki tarafta güzel bir şekilde kızardıktan sonra afiyetle servise sunalım. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarla, yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.